Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Bu modelimizi birçok yerde kullanabilirsiniz. Yeleklerde, şallarda, hırkalarda, bluzlarda, hatta dantel olarak, örtü olarak da tercih edebilirsiniz. Çok şık bir görüntü. Ben burada herhangi bir yelek falan yapmayacağım. Burada belki ilerleyen aşamalarda farklı projelerde kullanırım diye bu şekilde başladım. Ama istenirse yelekte de hoş olabileceğini göstermek istedim. Şimdi modelimizin anlatımına geçeceğiz. Modelimiz 7 ilmek ve katlar olarak kuruluyor. Artı sıra başında ve sıra sonunda şurada 1, 2, 3'er trabzan boşluk oluyor sıra başında ve sıra sonunda. Haricinde 7 ilmek ve katları. Ve sıra başında ve sıra sonunda kenarlarda ne kadar trabzan kullanmak istiyorsak ona göre de fazla zincir atabilirsiniz. Ben burada şimdi zincirimizi başladım. Bir sıra üzerine trabzan yapacağım. Burada yaptığım gibi üzerine modelin kurulumunu yapacağım. İki model üzerine model anlatımı yapacağım, hızlı anlatabilmek adına. Şimdi burada 3, 1, 2, 3 zinciri atlayıp 4. zincirin içine batarak bir sıra trabzanı yapıyorum. Zemin hazırlığını yaptıktan sonra üstüne modelimizin kurulumunu yapacağım. Trabzanlarımız 3 çekişli, yani burada olduğu gibi bir doladım, 1, 2, 3 defa da çekiyorum. Bir doluyorum, 3 defa da çekiyorum. Buradaki parçanın da sıra başı ve sıra sonundaki trabzanları da 3 çekişli yaptım. Sadece bu aradakileri farklı yaptım. Onları da zaten videomuzun içinde göstereceğim. Evet, taban hazırlığını yaptık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Eli sık olanlar 4 çekebilir dönüşlerde. Bir doladım. Buradaki hemen dip kısmındaki trabzana atlıyorum. Yanındaki trabzana batıyorum. Çünkü kenar trabzanı birden sayıyoruz. Yanına bir trabzan daha yapıyorum. Kenar pat olarak düşünelim burayı. Şimdi çift doluyorum. 1, 2, 3'ü atlayıp 4. trabzanın içine batıyorum. 3 defa da çekip bekletiyorum. Çift doluyorum. Aynı yere batıp 1, 2, 3 defa da çekip bekletiyorum. Çift dolayıp aynı yere batıp 1, 2, 3 defa da çekip bu şekilde sonra hepsini birden topluyorum. 3 trabzanlı bir yaprak oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Eli sık olanlar burada 5 çekebilir. Çift doluyorum. Aynı yere batıp 3 defa da çekip bekletiyorum. Çift doluyorum. Aynı yere batıp 3 defa da çekip bekletiyorum. Çift dolayıp aynı yere batıp Bu şekilde 3 defa da çekip sonra hepsini birden topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar çift dolayıp aynı yere. 3 tane yaprak yapıyorum, üçer trabzanla. Çift dolayıp üçer trabzanlı, üçer tane yaprak yapıyorum. Aralarına dörder zincir çekerek. Üçüncü yaprağımızı da yaptık. Şimdi herhangi bir zincir çekmeden çift dolayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. trabzanın tepesine batıyorum. 3 defa çekip bekletiyorum. Çift dolayıp aynı yere batıp 3 defa çekip bekletiyorum. Aynı şekilde 3 defa yapıyoruz ve sonra hepsini birden topluyoruz. 3 yaprak da buraya yapacağız. 4 zincir çektim, çift doladım. Yani iki model yan yana yapmış olacağız. Burayı da yaptıktan sonra. Çift doluyorum, aynı yere batıp 3 defa da çekiyorum ve 3 trabzanın 3'ünü tek seferde topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Çift doladım. Aynı yere batıp 3 defa da çekip bekletiyorum. Bu şekilde 3. yaprağımızı da yapıyoruz ve hepsini birden çekiyoruz. Yine zincir çekmeden bu sefer tek doluyorum. 1, 2, 3, 4. trabzana batıyorum. 3 defa da çekip tamamlıyorum. Kenar trabzanlar yapıyoruz pat olarak. Evet. Bu şekilde buraya da 5 tane kenar pat trabzanını yaptıktan sonra 3 zincir çektim, döndüm. Doluyorum. Birinci trabzana atlayıp diğerine. Çünkü zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Zincir dahil burada 5 tane trabzan olacak. Bakın zincir dahil 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi herhangi bir zincir yok. Doluyorum. Şuradaki boşluğa batıp ilk 4 zincirli boşluğa hepsini birden topluyorum. Doluyorum. Aynı yere batıp hepsini birden topluyorum. 5 tane bu şekilde sık iğne yapıyoruz.
5 tane yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum, doluyorum yandaki boşluğa. 5 tane de buraya yapıyoruz. Doluyorum, batıyorum, hepsini birden çekiyorum. Doluyorum, batıyorum, ilmeği alıp hepsini birden çekiyorum. 5 tane de buraya yapıyoruz. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Hiç zincir çekmeden doluyorum. Sıradaki çiçeğin ilk boşluğuna batıyorum. Doluyorum, batıyorum, hepsini birden çekiyorum. Aynı yere 5 tane bu şekilde dolgu yapıyorum. Eliniz çok sıkıysa 6 yapabilirsiniz bunu. Benim elimin gevşekliğinde 5 ideal oluyor. Ortada 2 zincir çekiyorum. Çiçeğin tepesinde. Doluyorum, yan boşluğa batıyorum. Doluyorum, aynı yere 5 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar doluyorum. Kenar trabzanı yapmak için birinci trabzanın tepesine batıp 3 defa da çekiyorum. Doluyorum. Yandaki trabzana batıp 3 defa da çekiyorum. Doluyorum. Zincirin tepesine batıp 3 defa da çekiyorum. 3 trabzanımızı yaptık. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Bir modelimizi bitirdik. İkinci modelin kurulumunu göstereceğim şimdi. Doladım. İlki atlayıp ikinci trabzanın tepesine batıyorum. Çünkü zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Zincirle birlikte burada 3 tane trabzan olmuş oluyor. Şimdi aynı birinci sırada yaptığımız gibi çift doluyorum. Hiç zincir çekmeden. Şu ortada iki zincirli bir boşluk yapmıştık. Buraya batıp 3 defa da çekip bekletiyorum. Aynı yere batıp 3 defa da çekip bekletiyorum. Aynı yere batıp 3 defa da çekip sonra hepsini birden topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip çift dolayıp aynı yere batıyorum. Bu şekilde 3 tane yaprağımızı yapacağız aynı yere batarak. Alttaki çiçeğin aynısını yapıyoruz. Sadece ikinci sıra kurulumu nasıl oluyor onu göstermiş olalım istedik. 4 zincirimizi çektik. Gene aynı yere batıp 3. yaprağımızı yapacağız.
Bu şekilde bir çiçeğimizi bitirmiş oluyoruz. Şimdi hiç zincir çekmeden yine çift dolayıp sıradaki çiçeğin bu iki zincirli boşluğuna batıyoruz. Çiçek üstüne çiçek yapmış olduk burada bakın. Bu şekilde devam ederek gidiyor. Beyazda da çok şık oldu. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok tatlı bir görüntüye sahip. Burada da olduğu gibi pembe de ayrı güzel oluyor. Beyaz da ayrı güzel. Her rengin kendine göre bir güzelliği var. Çok harika yelekler, şallar yapabilirsiniz. Bahsettiğim gibi pamuklu koton iplerle çok harika masa örtüleri, runnerlar yapabilirsiniz. Çok ideal olur. Gerçekten hoş bir model. Evet. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.